Geçiyor. <laughs> Ay, param yok ayol. Ah, polis.
Süslü
Bravo.
Viper nasıl sızdı sızdı.
İndirsene duvara.
Bakın Viper izleyin.
Öldü.
Güzel taktikmiş.
147 canı yok Gekko. Sage'in tam karşında.
Okey.
Herkes bana headshot headshot. Ne yapıyorsun Buracığım?
Şunu gören var mı?
Kardeşim silah.
T gibi indirdim.
Yok.
Ben gördüm. SS'de aldım.
80 Brimstone.
Ayakta kalan son oyuncu.
120.